<laughs> Sonbaharı seviyorum. <laughs> Ay şuraya bak bebek şirin kış gelince güneye göç ediyorlar. Doğana her şey ne kadar güzel düzenlemiş. Ha, ha olamaz. O bebek Şirin, bunu nasıl yaparsın? Oynadığın yaprakları süpürmek için sabahtan beri çalışıyorum. Şimdi yeniden başlamak zorundayım. <laughs> Oh seni seviyorum bebek Şirin ama bir yandan çalışıp bir yandan da seninle ilgilenmek çok zor oluyor. Ya Şirinler bana yardımcı olabilirdi. Ha bebek Şirin yapma yapma düşeceksin. Oh cızattık. Oh bebek Şirin Az kalsın seni kaybediyorduk. Şiriner <laughs> işte buradasın. Köprü temizliğinin çoktan bitmiş olacağını düşünmüştüm. Şirin Baba ama Bebek Şirin hiç uslu durmuyor. <laughs> bebek Şirin her geçen gün biraz daha fazla yaramaz oluyor. <laughs> ben onunla ilgilenebilirim Şirin'e. Günün geri kalanında dinlenebilirsin. Gerçekten mi Şirin Baba. Zaten üzerine düşeni fazlasıyla yerine getiriyorsun. O, teşekkürler Şirin Baba. <laughs> Bir şey değil Şirine'cim Sonra görüşürüz Bebek Şirin. Hoşçakalın, hoşçakalın. Gargamel adına bir paket var. Ne, benim için bir paket mi dedin? Eğer bu küçük iğrenç şirinlerin şeytanlıklarından biri ise... Aa, belki de annenden geliyordur. Sevgili Gargamel, bu küçük hediye paketinin içinde şirinlerin köyünde asla bulamayacağın çok özel bir toz bulunuyor. Ne? Bu sihirli bir halı tozudur. Üzerine bu tozun serpilmesiyle sıradan bir halı bile uçan halı haline gelir. Harika! <laughs> Sihirli uçan halı sayesinde artık kolaylıkla kahretsin. Benim tek bir halı bile yok ki. <laughs> hmm, belki bu yorgan işime yarayabilir. Uçarken şirinlerin köyüne rahatlıkla ulaşabilirim. <laughs> ah i̇şe yaradı, işe yaradı. Aa. Oh, anneler her zaman mükemmeldir. <laughs> Merak etme azman akşam yemeği için lezzetli bir şirinle döneceğim eve. Ya, yapma dur. Biraz dinlenmeye ihtiyacım var galiba çok yoruldum. Kendime oyalanacak bir şeyler bulsam iyi olacak. Aha... Kuşları gözetlemek azman benim için gerçekten mükemmel bir hobi bu. <laughs> Sessiz ol bakalım işte bir tanesi geliyor. O <laughs> oh, hayır ördek azman ördek. Ah, <laughs> <laughs> çekil üstünden seni beyinsiz pis tüy torbası. Ben ağaçların şurubunu toplarken sen de beni burada bekle. <laughs> Biliyor musun ağaç şurubu en sevdiğim şeylerden biridir. Ah sonbahar ne kadar güzel bir mevsimsin sen. Hadi için onu toplamak kışa hazırlanırken yapılacak en önemli şeylerden biridir. Şirin baba da bu görevi bana vermesinin sebebi de bu zaten. E, aynı nedenle ben de bu görevi sana devrettim. Ha, teşekkürler gözlük. Ah, oh, afedersin gözlük. Nereye gittiğimi göremiyorum da. Ah, ah, uh. oh, ah, ama ben hala göremiyorum. Bu hiç şişirmadım sakarcığım. Şimdi görebiliyor musun? Aa, aa, tabii çok iyi görüyorum. Söylese de, e, sence de bu bana yakışır bir kumaş değil mi? Eminim terzi şirin bu kumaşla bana harika bir şey dikebilir. Odunları taşımayı sakın unutma Sakar. Pekala, epey sessiz bir sabah geçirdik öyle değil mi? Aa, ne kadar güzel bir kumaş. Onunla ne yapmayı düşünüyorsun? Ehebe, gözlük camlarımı temizlemek için kullanılmasını öneriyorum. Ya da belki de Yeni çalışma olan gözüklü Şirin'den alıntılar aldı kitabımı kaplamak için. <laughs> Benim daha iyi bir fikrim var. Size yapabileceğiniz faydalı pek çok şeyi... <laughs> ne kadar da komiksin. <laughs> Merhaba Şirin'lerim. Sana ne oldu böyle Şirin baba? Bu konuda hiç konuşmamayı tercih ederim. <laughs> <laughs> Altın sarısı bir renkle mükemmel görünürdüm Bebek Şirin. İhtiyacın olan tek şey bu kumaşta yapacağımız bir giysi. Yaşasın! İşte karşınızda yeni düzenlenmiş harika rengiyle... ...Bebek Şirin! <laughs> Bebek Şirin'in bir gün bu dünyada çok yükselirciğinden eminim. Ama ben bunu kastetmemiştim. Şirin'in aşkına! Bu küçük kumaş parçası sihirli olmalı. Ehe, bu işi halletmeyin, bana bırak yeter Şirin baba. Bebek Şirin, hemen o raftan aşağı in bakalım. <laughs> en sevdiğin Şirin amcanın yaptığı da beğendin mi? Ay, hey, göremiyorum. <laughs> ha, hey, onu geri getirelim. Nasıl gözlükleri bir geri getirin? Ay, o, bu inanılmaz bir şey. Gözlüklü şirine bu kadar benzeyebileceğimi inanamıyorum. Ha? Neler oluyor burada çocuklar? Bebek şirin uçabilen bir giysi giyiyor. Uçan bir giysi mi dedi? Buna inanamıyorum. Modanın çok gerisinde kalmışım demek. E <laughs> sürpriz! Şirinleme zamanı geldiğinde hiçbir şey şakaca şirinin önüne bile geçemez. <laughs> oh! İşte bu gerçekten sürpriz oldu. Hey bebek şirin şimdi ırmağa doğru gidiyor. <laughs> Karşıya geçmenin bir yolu olmalı. Uçan bir bebeğin karşılaşabileceği bir tehlikeleri düşünmek bile istemiyorum. <laughs> Şuraya bak Azman, benekli bir kuzey serçesi geliyor. Hayır, hayır, hayır bu mavi gözlü bir Güney serçesi. Hayır, ama bu uçan bebek şirinin ta kendisi Azman. Ne ilginç bir tür öyle. ...bunu hemen ele geçirmeliyim. <gülüyor> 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 Yukarı bak Azman, gelip kartal yuvasına kondu. Bu harika. Bu akşam bir ziyafet çekebiliriz. <laughs> Oh, ay, ay çok az bir şey kaldı. O acayip yaratığı yakaladığım zaman ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Aa! Oh, oh, ay. Ay, oh. oh. o şirinin derisini yüzmek için pek çok yol biliyorum ben. <laughs> Bu numarayı Baltazar'ın filminde görmüştüm. Sıcak hava ile uçabiliyordu. <gülüyor> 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 ha? dur dur yapma. Hayır geri dön geri dön diyorum balonumu patlatacaksın alçak. aa, aa, aa. Deniz bize Bizi ele vermek mi istiyorsun? Şimdi bakalım şu kahrolası akbaba yuvada neler yapıyor. Şimdi tam sırası azman, Bu sefer kesinlikle kazanmalıyım. Beni iyi izle. Hunga punga tunga değil. Sihirli halat yavaşça yukarı gelsin. <laughs> i̇şe yaradı Azban, işe yaradı. <laughs> i̇şte yukarı geliyorum. <laughs> <laughs> Yakaladım seni işte. Benim de böyle sevimli sevimli konuşma bakalım. Şimdi seni eve götürüyorum. Ve eve gidince ne yapacağımı da... Aa! Ya ya, hayır çabuk bir aşağı indir bir aşağı indir diyorum sana. Aa! o ay dur yapma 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 diyorum sana ağacı çarpacağım yapma oh oh ay aman, of ay ah ah artık vazgeçtim azman sanırım uçan şirinleri yakalamam benim değil kuşların işi Şirin baba. Neden herkesin yüzü böyle aşık? Neden olacak? Bebek Şirin'i kaybettik de ondan. Bebek Şirin kayboldu mu olamaz? Ama oldu bile. Bebek Şirin böyle bir giysiyle göklere uçup gitti. Uçabilmek Şirinci öylesine heyecanlandırdı ki korkarım Bebek Şirin'i bir daha hiç göremeyeceğiz Şirin'e. Aa. Olamaz onu bir daha hiç göremeyecek miyiz? Hepsi benim suçum onu bırakıp gitmemeliydim Şirin baba. <laughs> ha, e, hayır Şirin, e. Bebek Şirin'e ilgilenmek senin değil hepimizin sorumluluğuydu. O giysiyi hiç dikmemiş olmayı Bebek Bebeğin ağlamasını bile özledim. Ben de mamasını en sevdiğim kıyafetime sıçratmasını... Ha, ben de altını değiştirdiğimde dağıttığı gülecekleri. Şirin! <laughs> ...şimdi bize geri döndün... ...seni gördüğüme çok sevindim... ...canım o... <laughs> sanırım niye geri döndüğünü... ...gayet iyi biliyorum... ...yani demek istediğin... ...evet sanırım... ...bizim ufaklıktan burada büyüyü bozan... ...bir şey yapmış... <laughs>